Sayın Osman Caner'i, Yaren Kepez'i hiçbir baskı altında kalmadan...
Yok, hiçbir baskı yok. Mahmut yok, baskı yok <laughs> şükür.
Kendi hür iradenizle eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet, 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 ona da evet, buna da evet, alayına evet yani.
Melek, Melek şuna bak.
Sayın Yaren Kepez, Osman Caner'i hiçbir baskı altında kalmadan...
Allah Allah, Musti aramış, yirmi beş kere aramış ya.
Allah'ım Memo neredesin, neredesin?
Kendi öz iradenizle eş olarak...
Mahmut geliyor.
Kabul ediyor musunuz?
Olamaz.
Ya ne oluyor ya?
Mahmut geliyor, gelmek üzere.
Ne, Mahmut mu geliyor? Evet dedi. Evet dedi hemen dedi dedi. Evet, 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 evet. Dedi, alkış, alkış, alkış. Evet.
Sizler de şahit misiniz?
Onlar dünden şahit onlar. Eh, e, şahitlermiş. At, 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 at. Çabuk, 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 çabuk. At, at, at. At, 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 at. At oraya at, şuraya at, şahit diyor bak orada.
Ben de sizi karı koca ilan ediyorum.
Hayır! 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 Ben bu nikahı kıydırmam.
Kıydırmazsın. Yani inanamıyorum ya, biz şimdi resmen evlendik yani.
Evlendik vallahi Osman.
Tekrar hayırlı olsun.
Çok sağ olun.
Osman. Ya kusura bakmayın çocuklar, yetişemedim. A- Allah mesut etsin.
Sağ ol hocam.
Allah bahtiyar etsin çocuklar. Çok sevindim.
Yaren. Yazıklar olsun sana kızım.
Baba. Baba vallahi biz de böyle olsun istemezdik.
Ha, ben de böyle olsun istemezdim kızım. Ben de böyle senin kaçak göçek evlenmeni istemezdim. Hiç böyle hayal etmediydim biliyor musun? Ben seni evimizden böyle telli, duvaklı gelinlikle çıkaracaktım. Böyle göğsümü gere gere. Ama izin vermedin kızım ya. Bunu babana çok gördüm. Kim alabilir ya bir babanın elinden bunu ha? Kızının mürvetini. He Yaren?
Baba biz başka çaremiz yoktu.
He, yok kızım, yok artık.
Bundan sonra senin baban da yok. Benim kızım değilsin artık.
Baba. Baba.
Yaren. Tamam. Ta- tamam, tamam yavrum, tamam. Ben Mahmut babamın gönlünü alırım ya, sen merak etme, o şimdi şey yaptı. Yani değil mi? Alırız yani.
Tabii tabii. Tabii aynen.
Ta- tabii canım, tabii ki yani. Yarenim şimdi o tabii kızgın diye böyle dedi. Öyle laf mı olur hiç? Sen bak o bir sakinleşsin. Biz gideriz konuşuruz. Gönlünü de alırız, rızasını da alırız.
Tabii ya.
Gel lan gel, geliyor. Gel. Gel. Ne oluyor lan burada?
Ee abi erkek tarafıyız. Kız babasını çatlatıyoruz.
Lan şimdi başlayacağım alayınıza da malayınıza da ha. Zaten moralim bozuk.
Abi ne kızıyorsun ya? Ee sonuçta kayınpeder olmuşsun.
Lan kes lan tantanayı.
Abi Osman adaylıktan damatlığa terfi etmiş.
Oğlum bak fena olacak bak.
Abicim ne kızıyorsun ya? E bugün senin en mutlu günün. Hem var ya bizim Osman geç.
Lan Osman yok diyorum lan. O itin adını burada anmayacaksınız lan.
Ama abi Osman iyi çocuktur yani.
Lan Osman yok diyorum lan. Lan Osman yok diyorum lan. Yok lan.